Dua ne demektir, ne için yapılır arkadaşlar? Biraz uykusuzum, kusura bakmayın ondan arkadaşlar. Arkadaşlar dua talep etmektir, istemektir. Her şey için dua edilir arkadaşlar. İnsan farkında olmadan hayırlı istekleri için de dua eder. Hakkında hayırsız olacak şeyler için de dua eder. Yani bu böyledir arkadaşlar. Örneğin şu an günümüzde boşanma oranları çok artmış durumda. Boşanmış kişilere gidip sorduğunuz zaman size şöyle diyecekler. Keşke onu hiç tanımasaydım diyeceklerdir arkadaşlar. Yani ben konuştuklarımın hepsi bu cümleyi kurdu. Keşke tanımasaydım, keşke hiç görmeseydim. Ama onun öncesine baktığımızda evlenmek için, onun sevgisini kazanmak için eğer inanç, inançlı bir insansa Allah'ım ne olur onu bana nasip et, Allah'ım ne olur beni sevsin diye dua etmiştir ama o onun için hayırsızdır, hayırsız olacaktır. Her zaman dua ederken Allah'ım hayırlıysa nasip et. Yani fanatizmi, o aşırı isteği bir kenara bırakmalıyız arkadaşlar. Yani çok güzel kadın olabilir, çok yakışıklı erkek olabilir. İnsan deli gibi ister istediğini. Ama bu insan benim için hayırlıysa bana nasip et. Eğer hayırsızsa hiç nasip etme Allah'ım demeyi, bunu dilimiz dönmesi lazım. Yoksa hoş şeyler olmuyor arkadaşlar. Yani insanın ne diyeyim, boşanma nedir? İnsanın hayatının başına yıkılmasıdır yani. Büyük bir travmadır. Görüşürüz.